Arkadaşlar, hepiniz
Ha. Hoş geldiniz.
niye? Örümcek
Öncelikle
ailesine. Şimdi görevin ne Göktuğ?
Şuraya gitme.
Nereye gitmek?
Şuraya şişe.
Yeşil yere mi gideceksin? Neyi? Arabaları mı bırakıyorsun? Vay vay, çarptın çarptın. Bak adamlar çok sinirlendi ha. Abi ne yapıyorsun sen ya?
<laughs>
Üzerime mi çıkacaksın?
Seni attım üstüne.
Abi sen üzerime çıktın ya. Biraz yavaş kullansana tırını.
Yavaş kullanamam.
Neden? Acele mi var?
Hı.
Ne kadar acelem var senin böyle ya?
Arabaları taşımak.
Arabaları taşımak mı? Abi sen kendine de faydan yok ya. Kendin çarptın. Sen güzel süremiyorsun tırı.
Hadi siz gidin.
Hadi dön. İleriye al. Hadi abim ya, hadi ya, biraz hızlı olur musun? Abi sen kullanmayı bilmiyorsun.
Hı?
Yavaş kullansana.
Tamam da yavaş gidiyor zaten bu tır.
He. Yok abi. Yavaş gitmiyor.
Gidiyor.
Yok gitmiyor.
Oldu mu baba?
Olmadı. Geri geri gel.
Neden? Ama hep böyle oluyor. Baksana önü.
Bak abi, bu araba nasıl kullanılır, tır nasıl kullanılır biliyor musun?
<laughs>
Şöyle kullanılır.
Baksana şimşek arabası var burada.
Evet.
Ben gidebilir miyim?
Sen bu boruları mı taşıyacaksın?
Bakacağım önce.
Abi bak o şey var ya, bak şuraya.
Hı.
Hah, dur. Bak getir. Bak şöyle bak abi.
Sen kullanmayı bilmiyorsun.
Biliyorum. Bak şu yeşili alıyorsun, tamam. Bak ah.
Ne?
Yolu al oraya koy, tamam mı abi? Dur yavaş. Yavaş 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 indir bak. Tepeden indirme, tamam mı?
İndireceğim.
İndirme. Olmadı abi. Şunu şöyle çek.
Zaten biliyorum.
Joystick. Neymiş o?
Sapsit.
Joystick. Joystick'i koy. Tamam abi, bastır. Hop tamam. Yol çok düzgün oldu. Trafiği açabilirsin.
Ha, evet. Oraya park et, tamam mı?
Bekle, arabam kırıldı.
Abi geçti, yeşili geçtin ama sen.
Üzgünüm, ben geleceğim.
He?
Ben geleceğim.
Gezme.
Geleceğim.
Ay şöyle geri geri gel. Geri geri gel. Geri geri gel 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 gel.
Yarış mı yapacağım baba?
Hayır. Oraya park edeceksin abi.
Yarış yapacağım.
Hayır.
Ama benim yarış yapasım var. Üzgünüm, ben gidiyorum. Bye bye.
Gidemezsin. O arabayı oraya park edeceğim. Bak geri dönüyor araba.
Abi bak sen yapsan bana diye ben de giderim hızlıca.
Nereye?
Böyle dönsedim.
Bak abi. Bu arabayı böyle geri alıyorsun. Tamam mı?
One.
Şöyle döndürdükten sonra, tamam mı? Şöyle ileri döndürüyorsun.
Nasıl konuşuyor?
Abi
Baba nasıl konuşuyorum ben? Aklıma fikirler gelmiyor.
gelmiyor mu abi? O zaman şöyle geri dön. İleriye var. Dur. Dur abi dur. Çarptın çarptın. Ya Göktuğ.
Ama ben nasıl?
Evet, şimdi diğer videomuza
Hoşça kal diyor.
alalım.
Kapatayım mı burayı? Şuradaki.
Yok.
Devam edeyim mi?
Aha. Abi sen düşeceksin ya. Bilmiyorsun abi. Bırak bu işi ya.
Bırakmam. İşim var daha çok.
Abi baksana hep yan yan gidiyorsun.
Çünkü şuradaki köprüye gideceğim.
Orada köprüden geçemezsin abi sen.
Bir şey miyim?
Acemisin de o yüzden. Acemi şoför gibisin.
Evet, şoförüm. Şoförüm.
Acemisin.
En baştan başlıyorum abi.
Abi acemi şoför gibisin sen ya.
Abi bak şu engelleri sen şuradaki engelleri çıkartır mısın?
Nerede engeller abi?
Bak. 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 Aa! Bu jipi sevmiyorum abi ben. Gerçekten de sevmiyorum yeşil.
Niye?
Abi baksana geçebildim ben.
Niye?
<gasps> Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?
Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmasınlar. Değil mi?